Tabii tüm bu ailenin içinde olmak nasıldı?
Ya aşırı komik bir kere, yani gerçekten gülmediğimiz bir an olmadı. Bir de ben şuna değinmek istiyorum. Gerçekten Ali Bey'le çalışmak e, gerçekten büyük bir ayrıcalık. Çünkü o alan tanıma hikayesine girmek istiyorum. Yani bazen doğru cümlelerle anlatmak istiyorum bunu. Bazen bir sahneyi e, çekersin ve onu çok fazla kere tekrar alıp çekmek zorunda kalırsın. Çünkü yönetmen kısmı tarafından onun daha iyisini ve daha verimlisini çıkabileceğine inanır yönetmen ve bunu zorlar. Ama bazen böyle e, oyuncu buna pek böyle sıcak bakmaz, sıkılır işte, ne bileyim, o aynı şeyi tekrar etmek de yorar insanı. Ama ben çalışırken asla e, öyle bir şey hissetmedim ve hani böyle bir sahneyi değil on kere, böyle yirmi kere, otuz kere bile çekme hissiyatı verdi çalışırken. O yüzden çok güzel bir set oldu benim için, çok tecrübeli oldu. Çok güzel insanlarla beraberdim. O yüzden teşekkür ederim.
Çok güzel konuşuyor bence.
Ne aşkım.
<laughs>
Bravo Melisa, vallahi gayet.
Aşkım biz teşekkür ederiz.
<laughs>
Hissiyatlarım böyle.
<laughs>